Baba Torik.
Herkese merhabalar. La Liga'da 18. hafta mücadelesinde Celta Vigo Valladolid'i ağırlayacak. Celta Vigo şu an ligde 17. sırada riskli alanda bulunuyor. Tehlike yaşayan takımlardan biri. Aslında hani bir türlü şeyi sağlayamayan, dengeyi sağlayamayan takımlardan biri. Hani bir maçta iyi oynayan, bir maçta tam tersini sahada hiç olmayan bir Celta Vigo görüyoruz şu ana kadar. Celta Vigo mesela son Atletico Madrid maçında çok iyi bir savunma örneği gösterdi. Ama işte 10 maçta da hücuma bir katkı veremediler bence. O yüzden de maç 1-0 Atletico Madrid üstünlüğüyle bitti. Rakip ise Valladolid ise bu sene aslında biraz da renkli bir takım Valladolid. Şu an orta sıralarda bulunsa da hani ilginç maçlar çıkarabiliyor onlar. Onlar da mesela son hafta Barcelona karşısında bence çok da kötü bir mücadele etmediler ama Barcelona sonuca gitmeyi çok iyi bildi her zaman olduğu gibi 3-1 bir skorla. Zor bir maç olacak. Puana daha çok ihtiyacı olan Celta Vigo bence bir adım önde. Zaten oranlar da onu gösteriyor. O yüzden hani çok da banko olmasa da bir Celta Vigo galibiyeti eğer taraf bahsi oynanacaksa tercih edilebilir diyorum ben. O yüzden de benim bu maçtaki ilk tercihim Celta Vigo galibiyeti.